Tam bir boğa olduğunu kanıtlayan on işaret. Boğalar inat etmesiyle tanınır. Bir şeye karar verdiğinde onu döndürmek zordur. Bu özelliği onu tutarlı biri yapar ama inatçılığı bazen çevresindekileri bezdirebilir. Boğa burcu lüks şeylere para harcamaktan kaçınmaz. Yüksek standartlı bir hayat yaşamak için de cebinde her zaman parası olsun ister. Bu onu materyalist davranmaya yöneltebilir. Boğalar dramayı çok sever. Öldüm, bittim dedikleri aslında herkesin başına gelen şeylerdir. Ama boğa burcu öyle zamanlarda kendini dünyanın en şanssız insanı gibi gösterir. Boğa burcu amacına ulaşmak için elinden geleni yapar. Çalışmaktan hiçbir zaman gocunmaz. Yeter ki bir hedefi olsun. Ulaşmak için gecesini gündüzüne katar. Boğa burcunun en güçlü özelliklerinden biri de ayaklarının yere basmasıdır. Bazı insanlar boğaları karamsarmış gibi düşünür. Oysa boğalar sadece gerçekleri işaret etmektedir. Boğa burcu gerçekçidir ama peşinde koştuğu şeylerin de bir an evvel olmasını ister. Sabırsızlığından ötürü maalesef hem kendine hem de başkalarına sorun yaratır. Boğaların doğasında ne yazık ki kıskanma duygusu vardır. İstese de istemese de başkalarının sahip olduğu şeylerde gözü kalır. Bu huyunu sevmez ama yine de vazgeçemez. Boğa burcu çok güvenilirdir. Arkadaşları her türlü sırrını hiç çekinmeden onlara açar. Boğalar da ne olursa olsun bu sırları sonsuza dek saklar. Bir boğanın yaptığı şeyleri en çok eleştiren kişi bizzat kendisidir. Öyle ki bazen ipin ucunu kaçırıp kendisine haksızlık yaptığı bile olur. Boğalar hayatlarındaki tüm kararları kendisinin almasını ister. Başkalarının dayattıkları onu strese sokar. Bir süre uymak zorunda kalsa bile bir noktada mutlaka yine kendi çizdiği rotaya döner.